Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi e, yağmur yağmış ve gökkuşağına karşı çok güzel bir kare çektirmiş ve Instagram hesabında çok güzel e, kareleriyle de e, dikkatleri çekti ve Demet Özdemir'in yepyeni bir dans şovu gerçekleşti. Çok güzel bir dans şovuydu ve herkes tarafından da çok beğeni topladı. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ee, ve takip ederseniz kanalımı çok beğenirim. Ee, ve sizlere e, ikinci bir kanalım olan Sessizce Bir Aşk kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Şimdilik ise hoşça kalın arkadaşlar. Bu videoyu da beğeniyorsanız da lütfen like edin arkadaşlar. İyi seyirler.